Akşam arkamdan geçtim gittim.
Efendim iyi günler. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Musa Akgün. Akgün Otomotiv'in işletmecisiyim. Baba mesleğimiz olan 1987'den beri bu sektörde faaliyet göstermekteyiz.
Efendim ikinci el otomotivlerde gelinen son durum nedir?
İkinci el otomobillerde gelinen son noktalarda insanların karamsar olmasından kaynaklı piyasalarda bir durgunluk mevcut. Fakat bu ayların alım zamanı olduğunu ve yatırım zamanı olduğunu söylemekte fayda buluyorum. Şu anki güncel kurdan kaynaklı insanların ne yapacağını ve nereye yatırım yapacağını bilmediklerinden dolayı piyasalarımız durgun. Fakat Aralık gibi piyasaların daha da açılacağını, araçlara %30 zam geleceğini tahmin etmekteyim.
Peki efendim ÖTV'lerle ilgili gelinen son durum hakkında bilgi alabilir miyim?
ÖTV konusunda devletimiz daha öncelerde de ÖTV indirimi yaptı. Fakat bayiler bunlara yıl ayda 3 kez zam yapması sebebiyle ÖTV'nin hiçbir işe yaramadığını ve fiyatların %30, %60 aralığı bandı aralığında yükseliş gösterdiğini herkes tarafından bilinmekte. Yani geçen sene 250 bin lira olan bir aracın bugünkü fiyatı 600-650 bin lira. Yani ÖTV ile değil, dolar kurunun düşmesiyle otomobil sektöründe anca fiyatlar düşecektir.